Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta V I P server nasıl alınır, ne nedir onları söyleyeceğim. Ee, ilk başta bir dakika. Bir tane ücretsiz V I P server ücretsiz bir şeye bakayım. Tamam, bu ücretsizmiş. O oyunda şöyle bir şey var mesela. O V I P server'ın ne demek olduğundan başlayacağım. V I P server sadece siz ve arkadaşlarınızın o, olduğu oyun. Yani e, bir tane oyuna girdiğimde başka tanımadığım kimse çıkmıyor. Girebiliyorsa, joinlenebiliyorsa arkadaşlarınız joinlenebiliyor, o kadar. O oyunlar V I P server. E, şimdi de e, V I P server'ın nasıl açılacağını göstereceğim. İlk başta bir tane oyun seçiyoruz. Host, Hospital Tycoon dedim ben. E, şu en altta servers yazıyor. Ona, ba ona basıyoruz. En yukarıda Create, Create Private Server yazıyor. Buraya e, C L S Hospital yazalım. Buy now diyelim. Ve şimdi de customize dememiz lazım. Burada e, arkadaşlarınız girebilsin mi, giremesin, giremesin mi diye e, soruyor. Onu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bir dakika. Oldu mu? Oldu. Böyle bir change name diyelim. Ee, böyle buradan da değiştirebiliyoruz. Ayarlardan istediğimizi seçiyoruz ve back to private servers diyoruz. Böylelikle oyununuz hayırlı olsun. Şimdi en fazla kaç Robux olabilir, en az kaç Robux olabilir onu söyleyeceğim. E, en az aslında ücretsiz oluyor. Ücretsiz alabiliyorsunuz bazılarını. Bazıları da dört yüz Robux'a falan çıkıyor en fazla. Bir de şimdi de e, nasıl nasıl giriş yapılacağını göstereceğim. Bu hemen play tıklamıyoruz. İlk başta oyuna giriyoruz. E, bu. Gene server'ı tıklıyoruz ve ilk başta sizin oyununuz çıkıyor. Bu buna giriyoruz. Join diyoruz. Ve böyle de giriyoruz. Biraz girişi biraz zaman alsa da beklemeniz gerekiyor. O zaman yeni oyununuz hayırlı uğurlu olsun. Ve böyle kimse yok. Görüşürüz. İnşallah bu video sizin için eğlenceli ve faydalı bir video olmuştur. Siz de bana destek olmak için abone olursanız sevinirim.